Hepinize yeni bir Metin 2 videosundan selamlar arkadaşlar. Hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Bir 5-10 dakika sonra balıkçılık etkinliği var. Şöyle şeyi de karbon oltayı da yapmıştım. Ben balık tutuyordum şöyle kayıt dışında sürekli dizi film izlerken. Karbon oltayı yaparken size gösteremedim, video kayboldu. OBS'in kayıt şeyi MKB'de değilmiş. Elektrikler gidince oradaki video tümden kayboldu. Ne kadar uğraşsam da yok yani, alınma gibi bir ihtimali yokmuş. MKB kaydında alınabiliyormuş sadece. Kaydı şimdi MKB yaptım. Elektrik giderse, internet bir anda koparsa, bilgisayar kapanırsa, internet kopma değil de bilgisayar koparsa filan, kaydın o kısmına kadar bilgisayara kaydediyormuş otomatikmen. Karbon oltamız var, balıkçı kılavuzumuz var şöyle. Çok iyi. Kalan süre 2 saat. Olsun, bu 2 saat sonra değiştiririz bunu da. Alalı bayağı olmuş çünkü. 27 tane yabi kastım. Çok güzel param var şu an üstümde. Böyle dizdim burayı da. <laughs> Bekliyorum etkinliği. Pusuda etkinliği bekliyorum. Başladığı gibi tutacağım. Şöyle size hazırlıklarımı da göstereyim. Son yapayım. Şurası full böyle solucan olsun, hiç durmayalım. Şurayı şöyle ayarlayayım dizi izlerken. Formata getireyim. Şöyle atayım ilk. L bilgimi açayım. Bunu tam buraya alıyorum. Böyle. Bunu açıyorum arkadaşlar şöyle biraz. Bunu tam şöyle getiriyorum yazının üstüne gelecek şekilde. Bunu da alıyorum, tam şöyle bir koyuyorum. Tık tık abi. Tık tık bak böyle yapıyorum. Tık atıyorum. Gelmedim hemen böyle. Çok hızlıca bütün balıklarımızı tutacağız bugün. Sonra etkinlikten para. Hadi bakalım. Abi şöyle etkinlik başladı. Hemen başlayalım. Tutalım, her şeyi tutalım bugün. Bu etkinlikte bayağı iyi para kasarız diye düşünüyorum. İlkini kaybettik. Allah dur. Şöyle ilkini tutalım. Abi ben alışmışım şeye ya sürekli kapat aça. Ha. İlkini aldık. Hayırlı olsun abi. Ben böyle tutayım. Kaç tane olduğunu gösteririm arada kayda girip size. Böyle sürekli tutacağım. Başından ayrılmayacağım para için. <laughs> Arkadaşlar bininci sandığı tuttuk şöyle. Maşallah bu olta neymiş böyle. Attığımı yakalıyorum. Attığımı yakalıyorum ya. İlk etkinlikte de bu olsa var ya, üf, para var ya, paranın içinden geçmiştik ya.
Gereksiz para etmeyen balıkların hepsini tutuyor zaten. Allah dur, dikkatim dağıldı, tıklayamadım. Vallahi tıklayamadım, dikkat dağıldı. Kaçırdık, hiçbir tane basamadık. Palamut güzel. Yandan drop olarak hiçbir şey alamadık yan drop olarak. İyi, bir tane palamut geldi. Güzel güzel. Devam devam. 1000 tane oldu. 3 tane de delüksümüz var. Para su gibi akıyor. Su gibi su gibi. Abi şöyle devam etmekteyiz. Ortadan sıcak bilgi vereyim size. Yan drop hala yok. Ya be yok. Şu kadar bir sandığımız oldu. 1000, 1400 olmuş sandığımız. Aradan sıcak bilgi. Maşallah güzel akıyor. Kral yengeci gelip duruyor sadece. Kral yengeci beni delirtecek arkadaşlar. Ne kral yengeciymiş. Şu arkada çıkan balıklarımız burada, para edecek derecede olanlar tutuyorum. Semboller para ediyormuş. Sembolleri de tutuyorum. 5-6M, 4M ediyor. Her yerden para lazım. Yan çarım duruyor zaten şurada bir tane. Ona aktaracağım bu gereksizleri, sandıkları filan. Aradaki sıcak bilgi bu durumdadır arkadaşlar. Hop 2000 tane oldu abi şöyle 2000 tane kastık. Çok iyi. Birazdan büyük ihtimalle oynamaya başlarım. Bir 5-10 dakika bir işim var, onu halledeceğim. Kalan saate bakacağım. Ona göre bir yol çizeceğim şimdi abi birazdan. Maşallah fena tutuyoruz ama ya. Vallahi bu oltayla ilkine girsek var ya, köşeyi dönüp koşuyorduk. Şöyle biraz işim çıktı. Hemen oynayacağım. Elimde 2000 adet var şu an. Şunu da atalım yere. 2000 adet var şurada. 2005 var abi. 2005 oynayalım. Nerede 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 balık yapmaz oyunu. Başla abi, başla abi. Allah yok ettim. Aynı geçenki taktikle oynayacağım. Geçenki taktik genelde bana hep orta boy aldırıyordu. Garanti orta sandığı aldırıyor bize. Şey de aldırıyor arada bir. Ne derler? Büyük de aldırıyor. Şey, büyük sandıktan da aldırıyordu. Ama hep kare verirsen olmaz ki oyun. Hep kare nokta veriyorsun abi. Şaka mı yapıyorsun sen ya? Ha şöyle ya. Değiştir az lan. Değiştir oğlum. Ne lanet bir oyunsun bazen sen ya. Lan şu noktaları koysam şurası doluyordu bu arada. Neyse. Gelir abi, elbet gelir.
Tamam. Şuradan. Ha, bu önümüze geliyordu zaten. Güzel abi. Güzel abi. Aldık ortamızı hemen. Üstü tamamladık. Verir mi bir büyük bize bir anda? Verir mi bir büyük? Bundan kaçlı geliyordu hatırlamıyorum ki. Hadi be, vermedi büyüğü be. Tüh, neyse enti. Hemen sarı ver de çok gitmesin. Çok iyi. Bunu da ben biraz oynayayım, yine girerim aralarda kayda. Abi bayağı güzel gidiyoruz şöyle. Kaç stack gitmiş bakayım şuradan. La daha ikinci stack yeni bitiyor. Bayağı iyi gidiyoruz. Sanırım iki tane küçük aldım. O da biraz şanssız oldu. Bazen gelmeyince gelmiyor abi. Vallahi gelmeyince gelmiyor lanet şey. Tam sinir ediyor. Bir tane nokta gelirse aldık büyüğümüzü. Bir tane nokta gelirse aldık büyüğümüzü ama gelmedi. Büyük alamadık. Bunu koyayım artık. Akıyor abi, akıyor. Bugün buradan para bulduk ya. Parayı bulduk ya. Sonunda ya. İyi bir para kaldırdık şuradan. Bayağı öne atarız kendimizi şimdi yani. Geliştiririz çarımızı bayağı. Ya bayağı mutlu oldum yani bu etkinlik olayına. Karbon olta cidden çok iyiymiş abi. Cidden bu kadar iyi olduğunu beklemiyordum ben bu oltanın. Helal olsun da bir nokta vereceksin. Bir nokta vereceksin lan, kayda girdim. Rezil ettin bizi. Rezil ettin. Oh abi maşallah lan, bir tane nokta atmadı ya oyun başından sonuna kadar. Rezil olduk be. Atmasaydın, atmasaydın. Taktik utandırdı bizi kayıtta. Ha, ben devam edeyim böyle. Yine gelirim ben. Ah kullanmasaydım keşke, büyük almıştık. Ah kafam. Aha aldık mı yine? O aldık, çok iyi çok iyi. Kaydın şerefine bir küçük verdi. Sonrasında hemen verdi büyüğü ya. Sağ olsun oyunum. Abi çok yorucu ama ya. Bu kadar yorucu olduğunu düşünmüyordum ben. Elim o kadar ağrıdı ki. Bir de acelem var. Hızlı hızlı. Yani daha gel be.
Üzme bizi be, üzme bizi. Çok iyi, çok iyi. Arkadaşlar elim koptu, bitmiyor. Vallahi bitmiyor. Elim o kadar ağrıyor ki artık. Daha da var, daha da var. Ne yapacağım bilmiyorum. Çok yorucuymuş abi bu iş. Vallahi çok yorucuymuş. Hiç bu kadar yorucu olduğunu hayal etmemiştim ben bunun. Geçen sefer az kasmıştık, ondan dolayı büyük ihtimal. Bu sefer bayağı kasınca abi gidik ya. Artık buradan en son finali gösteririm size kaç tane kastığımı. Finalde görüşürüz abi. Kaç tane sandık olmuş şöyle göstereyim size. Arkadaşlar birinci köye geldim şöyle. Kastığımız bütün sandıklar burada. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100, 100, 105, 110, 114, 114, 116 tane sandık kasmışız abi. 2000 tane açtım toplam. Balık etkinliğinde 2000 tane kasabildim sandık parçası. Yapboz parçası. Ve 116 tane sandık kazanmışım. Çok iyi abi bence. Zaten ucu ucuna yetiştirdim. Dışarı çıkmam lazımdı. Acelem vardı. 2000 taneyi açayım artık dedim. Allah'tan tam yerinde durmuşum. 2000 tane de durmuşuz 2005'te. Yoksa yetmezmiş abi. Şimdi bunları ben pazara koyayım. Ne kadar getirecek? Pazarı koyduktan sonra gösteririm size. Çok donuyor çünkü karakter atarım filan. Her zamanki yerime geçeyim ben hatta. Ya pazarım hep depocudan gidiyoruz. Depocudan gidince şuradaki ticaretçinin buraya bir yere kuruyorum hep şöyle ön tarafına biraz. Tam buraya kuruyorum genelde. Bir kurayım pazarımı, geleyim ben. Abi pazarımızı kurduk, şöyle göstereyim size de. Allah. Gösteremiyorum abi, bir dakika. 1, 2, 3, 5, 10 olmuştur. Anam. Anam. Şöyle kurdum. Küçüklerin açımı 5M, küçükler 5M, ortalar 10M'e kurdum. Şu anda buraya daha büyük koymadım. Büyüklerin fiyatı 17-18M'de. Satıldıkça yenilerine ekleyeceğim. Daha var burada. Şimdi burayı büyük orta diye ayırayım ben. Bittiği zaman ona göre pazara atacağım. İlk ortalar, en son büyükleri satacağım. Güzeldi abi. Bakalım. Beklemedeyiz. Bu etkinlikten kaç won kasacağız acaba? Ben bayağı iyi para kasarız diye düşünüyorum. Abi şöyle arkadaş 150 kötü ruh veriyor, benden olsun diyor da.
Kendimi de kötü hissediyorum abi alırken. Abi 150 tane az para da değil ya. Nasıl kabul edeyim ki ben bunu? Ne abi, bot Allah gitti, reklam gibi oldu. Abi vallahi çok teşekkür ederim. Vallahi çok sağ ol. Vallahi çok sağ olsun ya. Şöyle balık tutuyordum. Vallahi çok teşekkür ederim. Event'te, balıkçılık eventinde skill'i direkt G açarız o zaman. Vallahi çok sağ olsun ya. Arkadaşlar, tüm satışlarımız oldu. Tüm balık sandıkları satıldı. Toplam 11 won kazandım. Çok iyi bir para geldi üstümüze. Yani ben bu kadar bir para gelmesini beklemiyordum asla. Çok iyi kasmışız eventte 11 wonluk bir parayı. Maşallah abi, çok iyiyiz bu konuda. Harika. Böyle bir event bir daha olsa, bir daha katılsak çok güzel ama aşırı yorucu, oynama kısmı elim öldürdü yani elimi. Toplam 19 23 won paramız olmuş. Çok güzel. Harika bir para kastık. Şeyleri de satmaya başladım, balık sandıkları. Buradaki 3 won şeyden yabi sattım. Onlu yabiyi 3 won'dan verdim. Bir tane de şeyden satıldı. Artı 9 şaman zırhı bastım. O da diğer videoda göstereceğim zaten onları. Bu video sadece balık etkinliğindeki kısım olacak. Öyle bu balık etkinliğinde 11 won para kastık. Çok iyiydi yani. Lafı uzatmadan videonun sonuna geleyim ben. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Beğenip abone olursanız çok mutlu olurum.